M kütleli cisim O merkezi çember üzerinde düzgün çembersel hareket yapmaktadır. 4 turu 12 saniyede atan cisim X noktasından Y noktasına ilk kez geldiğinde ortalama ivmesi ne olur? Çembersel harekette ortalama ivmenin formülü hız değişimi bölü zamandır. Önce periyodunu bulalım. 12 saniyede 4 tur atarsa bir turu 3 saniyede atar. Bu bizim periyodumuz. Yalnız tabii bir tur dediğimiz 360 dereceye denk geliyor. Bizim cismimiz 120 derecelik açı döndüğü için 360 dereceyi 3 saniyede dönüyorsa 120 dereceyi 1 saniyede döner. Zamanı bulmuş olduk. Hızına bakalım hemen. Delta V, V son eksi V ilk idi. Yazalım hemen. Son hızımız burada V'miz ve ilk hızımız. Bunların ikisinin uçları arasındaki fark bize hız değişimini verecek. Yani V kök 3 birim hız değişimi. O zaman ortalama ivmemiz V kök 3 bölü 1'den V kök 3 kadar çıkacak. Yalnız soru tabii bizim hızı bulmamız gerekiyor. Çembersel harekette çizgisel hız 2 pi F ve R idi. Hemen yazalım. 2 çarpı 3 çarpı frekansımız 1 bölü 3 çarpı yarıçapımız 2. O zaman çizgisel hızımız 4'müş. Yerine koyarsak ivme değişimimiz 4 kök 3 metre bölü saniye kare olur.